Şairi Gökçeoğlu, Halk Şairi Gökçeoğlu. Benim YouTube'da kanalım var. Ee, Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bunu daha yeni yazdım. Bir daha tekrarlıyorum. Biraz düzeltme yaptım bazı yerinde. Bakın bunu nasıl yazmışım, müzikle okuyacağım. Yağmur gibi yağacaksın, yağmur gibi yağacaksın, gönlüme de konacaksın, uzun hava çekeceksin, halk şairi Gökçeoğlu. Bohça şeftali muz verdin, gönlüme gülleri serdin. Eliyle beni çağırdın, halk şairi Gökçeoğlu, halk şairi Gökçeoğlu. Bilemedim, düşünmedim, sevdasına tutuşmadım. İşareti anlamadım, halk şairi Gökçeoğlu, halk şairi Gökçeoğlu. Cemal Gökçe görünmüşüm, dert çileye bürünmüşüm, aşkı ile sürünmüşüm. Halk şairi Gökçeoğlu, halk şairi Gökçeoğlu. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.